İlk beşi bir daha söylüyorum. Otomotiv, tekstil, demir çelik, makine ve kazan, elektrik, elektronik. Hocam elektrik, elektronik olur mu? Mesela Malatya'da kayısı var, Bursa'da şeftali var. Bursa'daki kayısı yemeyecek mi? Malatya'daki şeftali yemeyecek mi? Bursa'dan şeftali gidiyor, oradan kayısı geliyor. Başka çimentoyu çok satıyoruz, camı çok satıyoruz, porselen seramiği çok satıyoruz, halı, kilim, çift kişilik nevresim takımı,
Paspas kenarına, halı flex kenarına overlok çekilir.
overlock da değil tabi, abartmayalım. Evet sevgili dostlar, konular hızla ilerliyor ve geldik ticaret. Ticaret herkesin yaşamında olan bir konu, soru değeri olan bir konu. ÖSYM her sene sormaz, bazı yıllar sorar. Özellikle neyi sorar? Dış ticareti sorar. İhracat nedir? İthalat nedir? Ne alıyoruz? Ne satıyoruz? Hangi ülkelere daha çok alışveriş yapıyoruz? Bunlar aynı zamanda genel kültür bilgisidir. Dolayısıyla beni iyi dinlemenizi istirham ediyorum. Sevgili dostlar, ticareti biz üçe ayırırız. İç ticaret, dış ticaret, bir de transit ticaret. Önce en yabancıdan başlayalım. Hocam bu transit ticaret nedir? Transit ticaret şudur sevgili dostlar. Şu Avrupa, şurası Asya. Ortada da ne var? Ortada da Türkiye var. Avrupa ürettiği malları Asya'ya satarken Türkiye üzerinden geçiyor. Türkiye'yi geçiyor yalnız, transit geçiyor. Fakat öyle geçerken de eli kolu sallayarak geçemez. Bize vergi ödüyor. Neden? Bizim ülkemizin topraklarını kullanıyor da asfaltımızı kullanıyor. Egzoz gazından çıkan dumanla havamızı kirletiyor. Öyle bedava geçiş yok. Ülkemizden geçen araçlardan aldığımız vergidir arkadaşlar. Buradan oluşan ticarettir. Avrupa'da önemli bir üretim var. Asya nüfustan dolayı önemli bir tüketim merkezi. Arada Türkiye. Dolayısıyla Türkiye'ye girdikten itibaren bir vergi ödüyorlar. Ayrı mesele. Bir de bu adam Türkiye topraklarını terk edene kadar diyelim kamyonuyla girdi Avrupa'dan. Bu adam yemek yiyecek, benzin alacak, efendim lastik değişecek, başka başka ihtiyaçlarını karşılayacak. Bunlar Türkiye'ye bir katma değer sağlıyor. İşte buna biz ne diyoruz? Transit ticaret. Türkiye 3 kıtanın tam ortasında Asya, Avrupa, Afrika. Dünyada transit ticaretin en yoğun gerçekleştiği ülkelerden biriyiz. Bu açıdan şanslıyız. Hangi konumdan kaynaklanıyor bu? Göreceli konum mu, özel konum mu? İkisi de aynı şey arkadaşlar. Yani özel konum göreceli konumdan kaynaklanıyor. Matematiksel konumdan kaynaklanmıyor transit ticaret. Okey. Hocam peki böyle bazı şehirlerimiz var mı transit ticaretin geliştiği? Var. Onlardan en bazısı Trabzon'dur. ÖSYM sorarsa bunu sorar. ÖSYM'nin bazı alışkanlıkları var. Kolay kolay değişmiyor. Ya tik gibi yani durup durup böyle ortaya çıkıyor yine. Trabzon'un şöyle bir özelliği var. Nasıl bir özelliği var? Şu ileriki slaytta varsa bir Türkiye haritası resmi onun üstünde göstereyim. Nerede bu Türkiye haritası? Aradığın zaman bulunmaz. Neyse ben kendim çizeyim bari. Bir bordo bereli yeri geldiğinde kendi haritasını çizebilmeli. Şimdi şu kaba hatlarıyla Türkiye.
Efendim şurada Karadeniz, şurada Trabzon, şurada da İran var. İran yurt dışından getirdiği mallar en ucuz ulaşım deniz ulaşımı olduğu için Karadeniz'e, Trabzon limanına kadar getiriyor. Buradan da kamyonlarla İran'a taşıyor. Dolayısıyla niye Trabzon'u tercih ediyor? Çünkü Trabzon'daki Zigana geçidinden dolayı iç kesimlerle ulaşım daha kolay. Trabzon bu yüzden transit ticarete sahne oluyor. Yani direkt Trabzon malı üretmiş de İran'a gönderiyor değil. Başka ülkeden geliyor, Trabzon'u transit geçip İran'a gidiyor. O yüzden Türkiye'de transit ticaret denilen akla ilk gelen şehirlerden birinin Trabzon olduğunu söyleyeyim. Evet, transit ticareti geçtim, iç ticaret. Sevgili dostlar, iç ticaret işte birbirimizle yaptığımız alışveriş. Ülke içerisinde gerçekleşen ticarettir. Türkiye'de iç ticaret çok canlı. Neden? Çünkü tüketime çok endeksli bir milletiz. Ne görsek istiyoruz böyle. Modaları takip ediyoruz. Yarınları düşünmeden alışveriş yapıyoruz. Bunun nedenlerinden biri de genç nüfusun çok fazla olması. Akıl bir karış havada. Ne görse canı çekiyor. Reklamlar çok kuvvetli. Dolayısıyla ihtiyaç olmayan bir şeyi de ihtiyaç zannediyoruz. O yüzden ticaret ülkemizde çok canlı. Başka iç ticaret neden canlı? Çünkü ulaşım ağımız çok gelişmiş. Nakliye sektörümüz çok gelişmiş. Özellikle 1950'den sonra iç ticarette adeta bir patlama yaşanıyor. 1950'ye kadar demiryolu ağları gelişmişken 1950'den sonra karayolu ile Türkiye'nin en ücra köşelerine ulaşılabilir olması oralarda da ticareti geliştirmiştir. Çok şey bir örnek vereyim, yani uç bir örnek vereyim. Eskiden katır sırtında köylere gidiliyordu. Katırın taşıyabileceği malzeme ne kadar olur? Ama şimdi en ücra köylere bile şu alışveriş merkezleri BİM'dir, A100'dür vesaire açılmıştır. Dolayısıyla bu da ticaretin patlamasına yol açıyor. Yani ulaşım seçeneklerinin gelişmesi, genç nüfusumuzun olması ve Türkiye'de her coğrafi bölgede farklı tarım ürünü, her coğrafi bölgede farklı sanayi dalının gelişmiş olması da ticareti geliştiriyor. Mesela Malatya'da kayısı var, Bursa'da şeftali var. Bursa'daki kayısı yemeyecek mi? Malatya'daki şeftali yemeyecek mi? Bursa'dan şeftali gidiyor, oradan kayısı geliyor.
Yiyen de ölü, yemeyen de ölü. Hoppa da!
Efendim Rize'den çay geliyor, Bursa'dan kestane şekeri gidiyor. Misalen söylüyorum. Dolayısıyla her bölgede farklı tarım ürünleri olunca herkes de birbirini tarım ürünlerinden yemek isteyince ülkede bir iç ticaret canlılığı yaşanıyor. Ve geldim esas baba soru değeri olana dış ticaret. Dış ticaretin iki tane argümanı vardır. Nedir bu argümanlar? İhracat. İhracat nedir arkadaşlar? İhracat dış satımdır. İthalat nedir? İthalat da dış alımdır. İthal, yani şöyle düşün, şuradaki al var ya, almak, buradan aklınıza gelsin. Dolayısıyla ihracat ve ithalat. Şayet bir ülkede ihracat daha fazlaysa ithalattan o ülke gelişmiş bir ülkedir. Bir ülkede ihracat ithalattan daha fazlaysa o ülke ekonomisi iyidir, fazla veriyordur, dış ticaret fazlası veriyordur. Ama bir ülkenin ithalatı fazlaysa, ki Türkiye'de maalesef hep ithalat fazla olmuştur. Hep daha çok almış, daha az satmışızdır. Ülkede açık oluşur. Bütçe açığı oluşur. Hemen böyle canlı canlı örnek vereyim size. Efendim <clears throat> şöyle örnek vereyim. Bakın 2020 yılı rakamları, TÜİK verileri. 2020 yılında 160 milyar dolarlık ihracatımız olmuş. İhracatımız olmuş.
İhracat. İthalatımız ne kadar olmuş? 220 milyar dolar. Fark ne yapıyor? 60 milyar dolar dış ticaret açığı vermişiz. Peki bu 60 milyar dolar kimden çıkacak? Sizden, bizden çıkacak. Devlet bir şekilde bunun acısını çıkarır. Bu açığı kapatmak için 60 milyar doları turizme saldırır. Ne kadar çok turist gelirse, onlara ne kadar çok harcama yaptırırsak bu açık o kadar rahat kapanır. Ama oradan kapatamazsa devlet vergileri arttırır. Oradan da kapatamazsa özelleştirmeye gider. Elinde ne var ne yok satmaya başlar. Kaynak oluşturmaya başlar. O yüzden dış ticaret açığının oluşması hiç iyi bir şey değil arkadaşlar. Hocam Türkiye dış ticaret fazlası verdi mi hiç? Hep açık mı veriyoruz? Cumhuriyet tarihi boyunca iki defa dış ticaret fazlası verdik. 1935 ve 1940. Savaş yılları kendimizi tuttuk, hiçbir şey almadık. Azıcık da bir şey sattık. Yaklaşık 1 milyon dolarlık dış ticaret fazlası verdiğimiz dönem. Ne zamanmış not al? 1935-1940 ilk defa Türkiye dış ticaret fazlası verdi. Ondan bu yana hep açık veriyoruz. Dolayısıyla bu da Türkiye için olumsuz bir durum. Sevgili dostlar, dış ticaret açığı olabilmesi için ne olması lazım? İthalatın ihracattan, kısaca yazıyorum, C ile yazıyorum. İhracattan fazla olması lazım. Biz dış ticaret açığını en çok hangi ülkeye veriyoruz? Çin ve Rusya'ya veriyoruz. Çünkü Çin'e ne satabilirsin Allah aşkına? Her şeyi üretiyor. Her şeyin en ucuzunu üretiyor. Sattığımız tek şey baklava satıyoruz. Ondan sonra mermer satıyoruz. Allah'tan onu yapamıyorlar. Aldıklarının da kopyasını yapmak için alıyorlar. Dolayısıyla az satıyoruz, çok alıyoruz. Rusya'ya sadece domates, biber satıyoruz. Ne alıyoruz? Petrol ve doğalgaz alıyoruz. Dolayısıyla onlara da fazla bir şey satamıyoruz. Bu iki ülkeye ciddi manada dış ticaret açığı veriyoruz. Avrupa ülkeleriyle çok canlı bir ticaretimiz var. En çok sattığımız ve en çok aldığımız ülkeler Avrupa ülkeleri ama daha çok alıyoruz. Onlara da ciddi manada dış ticaret açığı veriyoruz. Hocam öyle içimizi kararttın. Hiçbir ülke yok mu? Biriyle teselli bulalım. Dış ticaret fazlası verdiğimiz. Dış ticaret fazlası verdiğimiz İngiltere'yi örnek verebilirim. Irak'ı örnek verebilirim. En çok dış ticaret fazlası verdiğimiz, yani ihracatın ithalattan fazla olduğu, daha da yani kar ettiğimiz ülkeler İngiltere ve Irak. Demek ki I ve İ harfiyle başlayan ülkelerden kar ediyoruz dermişim. Şöyle bir totem yapıyormuşum. Peki dış ticaret hacmi nedir? Dış ticaret hacmi şudur. İthalat ile ihracatın toplamına biz dış ticaret hacmi diyoruz. Yani 160 ile 220'yi toplarsan ne olur? 380 milyar dolar olur. Buna biz dış ticaret hacmi diyoruz. Türkiye'nin dış ticaret hacminin en fazla olduğu ülke hangisidir? Almanya. O zaman bizim için en önemli dış ticaret partneri Almanya. Hocam peki en çok mal sattığımız ülke? O da Almanya. En çok aldığımız ülke Çin, 2020 verilerine göre. En çok sattığımız Almanya ama Almanya'dan sattığımızdan daha fazlasını aldığımız için dış ticaret fazlası veremiyoruz. Nereye veriyorduk? İngiltere ve Irak'a veriyorduk. Dolayısıyla sen Almanya'yı bileceksin, İngiltere'yi, Irak'ı bileceksin 3, Rusya ve Çin'i bileceksin 5. Bu 5 ülkeyi bileceksin. Sınavda karşına çıktığı zaman şak şak diye yaparsın. Peki hocam biz ne satıyoruz? Biz sattığımız ürünleri 3 kategoriye ayırıyoruz. Tarım, hayvancılık ürünleri, maden ürünleri, sanayi ürünleri. Şimdi 1963 yılında tarım ürünleri toplam satışımızın %77'sine denk geliyormuş. Bu ne demek? Bir ülkenin sattığı malların büyük kısmı tarım ürünleri ise bu ülke gelişmemiş. İşleyemiyor demek. Sanayi ürünü yapamıyor demek. Toplam sanayi ürünlerinin payı 1963 yılında ne kadar peki? Toplam sanayi ürünlerinin payı %19. Yani %20 diyelim o dönemde. Peki 1990 hatta 2012'ye gelelim. 2012 yılında tarım ürünlerinin payı, toplam ihracattaki payı kaç? %3. Sanayi ürünlerinin payı kaç? %94. Madenlerin kaç? %2. Hocam biz o zaman gittikçe tarımı daha az, sanayi daha mı çok satmaya başladık? Evet, aynen de böyle. Peki bu bizim geliştiğimizi mi gösterir? Aynen öyle. Dolayısıyla Türkiye hiçbir zaman en çok sattığı ürünler maden olmamış. Hangi tarihe bakarsan bak 1963'te de %10. Hani bir maden ülkesiyiz ya, yanılmayın diye söylüyorum. Tarım, maden, sanayi. En az hangisini satıyormuşuz? Maden. En çok hangisi? Sanayi. Peki sanayiden en çok neyi satıyoruz? Otomotiv birinci sırada. Tekstil ikinci sırada. Demir çelik üçüncü sırada. Efendim makine ve kazanlar dördüncü sırada. Bazen kıymetli taş satıyoruz. Bazen de bazı yıllarda elektrik, elektronik oluyor. İlk 5'e girenler. İlk üçü kesinlikle bil. Otomotiv, tekstil, demir çelik ürünleri. Peki dış ticaret açığı ne demek? Öğrendik. Açık veren bir ülkeyiz dedik. Özellikle de Çin ve Rusya'ya karşı. Dış ticaret fazlası kar ettiğimiz, ihracatın ithalattan fazla olduğu ülkeler İngiltere, Irak dedik. Dış ticaret hacmi en fazla Almanya ile dedik, ikisinin toplamı dedik. Türkiye dış ticaret hacminde de dünyada ilk 20 ekonomi arasına girer. Onu da söyleyeyim, 380 milyar dolarla dünyadaki ilk 20 ekonomi arasına giriyoruz. Şimdi yıllara göre baktığımızda ben burada bazı yılları aldım. Mesela 1923'te ihracatımız 50 milyon dolar, ithalatımız 86 milyon dolar, açığımız eksi 36 milyon dolar. Burada ona bakmayacaksın. Neye bakacaksın biliyor musunuz? İhracatın ithalatı karşılama yüzdesi. Yani ihraç ettiğin mallar, ithal ettiğin malların yüzde kaçını tekabül ediyor? %100 ise ne kar ediyorsun ne zarar. Artıysa zaten fazla veriyorsun. Ama mesela yüzde kaçını kapsıyor? 2012'de %64'ünü kapsıyor. Efendim bakınız 1930 ve 1940. 1930'da 35 dedim ben, özür dilerim. 1930'da %102, yani kar etmişiz. İhracat daha fazla kapsıyormuş. 1940'ta %116. Yani ihracat fazlası verdiğimizi gösteriyor. Ama son yıllara bakın, hep açık vermişiz. Yani ihracat hep ithalatı daha az karşılar olmuş. Bunu da söylemiş olayım. Peki hocam biz yurt dışına bu malları nasıl satıyoruz? Bu malları hangi ulaşım yolunu kullanarak satıyoruz diye soracak olursanız hangi ulaşım yolunu kullanıyoruz? Arkadaşlar yurt dışına kullandığımız en çok ulaşım yolu Deniz yoludur. Neden? Daha önce de söyledim. Deniz yolunun yol yapım maliyeti yok. Artık çok büyük miktarda malı tek seferde gemilere yükleyip gönderebilirsiniz. Bir gemi ne kadar alır? Öyle gemiler var ki adeta kasaba büyüklüğünde. Bir gemi 600 bin ton malı tek seferde taşıyabilir. 600 bin ton bakın. O münasebetle deniz yolu önemlidir. Ya birazcık paranız varsa bence gemi alın. İnanılmaz karlı bir sektör arkadaşlar. Deniz ulaşımı, ihracat ve ithalatımızın %85'i deniz yoluyla karşılandığını bilmiş olun. Ve devam ediyorum. Hocam ne satıyoruz, ne alıyoruz? Arkadaşlar genel olarak sattığımız ilk 5'i bir daha söylüyorum. Otomotiv, tekstil, demir çelik, makine ve kazan, elektrik, elektronik. Hocam elektrik, elektronik olur mu? Sizi şaşırtmasın. Yüksek teknoloji değil, buzdolabı, çamaşır makinesi, beyaz eşya dediğimiz şeyleri satıyoruz. İlk 5'i bileceksin. Başka çimentoyu çok satıyoruz, camı çok satıyoruz, porselen seramiği çok satıyoruz, halı, kilim, çift kişilik nevresim takımı,
Paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
overlock da değil tabi, abartmayalım. Ama tekstile dayalı şeyleri biz çok satıyoruz. Bunu bilmiş olunuz. Başka hocam ne satıyoruz? Madencilikten bakır, krom, çinko, mermer, feldispat, antimon, civa, bor bunları satıyoruz. Özellikle hangi madeni çok satıyoruz? Mermer madenini çok satıyoruz arkadaşlar. Peki hocam tarım ürünlerinden neyi satıyoruz? Tarım ürünlerinden özellikle fındık, zeytin, turunçgiller ve sebzeleri çok satıyoruz. Fındık, zeytin, incir, turunçgiller, şeftali meyve gruplarını sayabiliriz ve sebzeyi çok satıyoruz. Mesela buğday satmıyoruz ancak bize yetiyor. Pirinç satmıyoruz, bilakis alıyoruz. Şeker pancarı satmıyoruz ancak bize yetiyor. Dolayısıyla şeker de satmıyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Geçtim bir başka şeye. Dış alımımız ne alıyoruz? İlk 5'te olanları yine bilmeniz lazım. En çok satın aldığımız şey petrol ve doğalgaz. İkinci sırada otomotiv. Evet. Üçüncü sırada tekstil yok. Aldığımız ilk 5'te tekstil yok. Üçüncü sırada demir çelik ürünleri. Dördüncü sırada elektrik, elektronik. Beşinci sırada kıymetli taşlar. Yani bu mücevherde yakuttur, elmastır, bilmem nedir, bunları alıyoruz arkadaşlar. Altın da alıyoruz. O zaman en çok sattığımız ilk 5 ve en çok aldığımız ilk 5'i bileceksiniz. Başka ne alıyoruz? Başka makine ve ulaştırma araçları alıyoruz. Fabrika kurmaya yarayan aletler alıyoruz. Şimdi fabrika kurmaya yarayan aletlere biz yatırım malları diyoruz arkadaşlar. Bunları alıyorsak ülkenin geliştiğini gösterir. Petrol, ilaç, gübre, elektronik ve optik araçlar, tropik kökenli ürünler. Tropik kökenli derken muz, kahve, kakao, kauçuk, bunları mısır, pirinç. Evet, pirinç de alıyoruz. Kara taşıtları, saat ve ölçü aletleri, motorlu taşıtlar, araçlar ve silah alıyoruz. Silah. Hatta silah şöyle söyleyeyim, istediğimiz silahları da alamıyoruz. Mesela Amerika'dan biz Patriot sistemleri istiyoruz, adamlar vermiyor. Dolayısıyla o silahı Yunanistan alamıyorsa Amerika bize de satmıyor. Bölge dengelerini kendince korumaya çalışıyor. Biz de gidip Rusya ile anlaşma imzalıyoruz, S-400'ler alıyoruz. Bu sefer Amerika diyor ki niye aldın benden habersiz? Böyle uluslararası arena Kendi başına hareket edemediğim bir saha. Dolayısıyla silah da aldığımız araçlar, ithal ettiğimiz ürünler arasında. Başka kağıt alıyoruz arkadaşlar. Kağıt yetmiyor bakın. Türkiye'deki ağaçların kalitesi birinci hamur kağıt üretmeye elverişli değil. Türkiye'deki ağaçlar daha çok saman kağıdı üretmeye elverişli. O yüzden satın alıyoruz. Kağıtları israf etmeyin o yüzden. Başka canlı hayvan da alıyoruz maalesef diyorum. Keşke hayvanların çok olduğu bir ülke olarak hayvan ihracatı yapsak ama canlı hayvan da alıyoruz. Bunların bir kısmını işleyip et olarak da pastırma, sucuk olarak da sattığımız vakidir. Tekrar buraya başlık olarak arkadaşlar ithalatta ilk sırada gelen 2020 TÜİK verilerine göre Çin, ondan sonra Almanya, ondan sonra Rus. Baş harflerinden Çar, Rus çarı. Rusya 3. sırada. Bir önceki yıl Rusya 2. sırada, 1. sırada. Böyle değişiyor yani. Ama en son 2020 verileri bu şekildedir. İhracatta ilk sırada Almanya, ikinci sırada İngiltere, üçüncü sırada da Amerika Birleşik Devletleri. En çok ihraç ettiğimiz ilk 3 ülke 2020. Tabii 2021 verileri 2022'nin Şubat ayında açıklanacağı için bu veriler değişecek. O yüzden ben çok üstüne basa basa da durmuyorum. O verileri değiştiği zaman yine bu stüdyodan yeni bir çekim yaparım ya da Instagram'dan duyururum. Dolayısıyla günceli takip etmek zorundasınız. Dış ticaret açığını en çok nereye veriyormuşuz? Rusya'ya. Dış ticaret hacmimiz Almanya ve dış ticaret fazlası da en çok Irak'a veriyoruz diyorum. Serbest bölge nedir? Devlet Türkiye'de bazı şehirlere yurt dışından gelen mallardan gümrük vergisi almayacağını söylüyor. Normalde dışarıdan gelen malların hepsinden gümrük vergisi alır. Bakın bir örnek vereyim. Bir aracın Mercedes diyelim. Satış fiyatı Avrupa'dan alış fiyatımız 350 bin lira ise Türkiye'de satış fiyatı 650 bin lira. Bir Audi A4 Avrupa'dan geliş fiyatı, Almanya'dan geliş fiyatı 250 bin fakat satış fiyatı Türkiye'de 750 bin. Vergiye bakar mısınız?
6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın.
3 katı yani. Dolayısıyla devlet diyor ki bazı iller belirleyeceğim. Oraya yurt dışından getirdiğiniz bazı mallar, her mal değil. Onlardan gümrük vergisi almayacağım. Herkes oraya hücum eder değil mi? Ucuz olacağı için. Orayı serbest bırakıyorum diyor. Amaç ne? Oradaki ticareti geliştirmek. Türkiye'de bir sürü serbest bölge var. Fakat Türkiye'nin ilk serbest bölgesi Mersin olduğu için sizler Mersin serbest bölgesini bilin yeterlidir diyorum. Ve değerli arkadaşlar geldim bölgesel kalkınma projelerine. Şimdi bölgesel kalkınma projelerinin amacı nedir? Her coğrafi bölge aynı düzeyde gelişmemiş. Bir Doğu Anadolu'yla Marmara'yı diyebilir misin aynı gelişmiş? Hayır. Bu iyi bir şey mi? Değil. Neye yol açar? Göçe yol açar. Devlet bunu ister mi? Hayır. O zaman ne olması lazım? Bölgeler arasındaki bu kalkınmışlık farkını azaltması lazım. Nasıl olacak? Kalkınamamış bölgelere pozitif ayrımcılık yapacak. Nasıl oluyor bu? Diyor ki devlet, Doğu Anadolu'ya yatırım yapan iş adamı, senden araziyi ben vereceğim, senden vergiyi yarısını alacağım, işçilerin sigortasını ben yatıracağım, elektriği yarı fiyatla vereceğim. İstanbul'daki diyor ki ya bize de aynısını yap. Hayır, ben o bölgeye pozitif ayrımcılık yapıyorum ki sanayi ve nüfus dengeli dağılsın. Başka başka devlet böyle 4-5 tane özel proje çıkarmış. Adına da bölgesel kalkınma projesi demiş. Amacı ne? O bölgeleri geliştirmek, o bölgedeki insanları orada tutmak, sermayeyi o bölge içerisinde tutmak. Türkiye'de nice zenginler var. Adam Diyarbakır'ı gelmiş İstanbul'a yatırım yapıyor. Adam Trabzon'u Gelmiş Ankara'da yatırım yapıyor. Devlet bunu istemiyor. O yüzden bölgesel kalkınma projeleri geri kalmış bölgeleri geliştirmeye matuf bir projedir. Neler var? Mesela bunların en büyüğü, Cumhuriyet tarihinde en büyük projesi, dünyada şu ana kadar yapılmış en büyük 5. proje GAP. Güneydoğu Anadolu Projesi. Sadece bir sulama projesi değil. Bak, sulama, enerji, eğitim, efendim sağlık birçok alanı kapsıyor. Sosyal, kültürel alanda toptan kalkındırmayı amaçlıyor GAP. Dolayısıyla GAP'ı sadece bir sulama projesi olarak düşünmeyin. Daha sonra DAP. DAP dediğimiz proje Doğu Anadolu Projesi. Devlet her projede şunu yapıyor. Ulaşımı geliştirmek. Bütün projelerde hepsinin ortak özelliği. Ulaşımı geliştirmek, tarımı geliştirmek, tarım ürünü çeşitlendirmek, sermayenin bölge içinde kalmasını sağlamak. Hepsindeki ortak amaçlar bu. Göçü önlemek aynı şekilde. Ama hocam ben nasıl ayıracağım? Mesela ÖSYM sordu bu hangi projedir diye. İpucu kelimesini söylüyorum. Şayet içinde hayvancılık geçiyorsa arkadaşlar o zaman DAP diyorsunuz. Büyükbaş mera hayvancılığı, ahır hayvancılığını geliştirmeye amaçlıyor. Mera hayvancılığı gittikçe azalıyor çünkü. Şayet bir projenin içerisinde sel ve taşkınlarla mücadele, ekolojik dengeyi sağlama, çevre düzenlemesi ifadesi geçiyorsa sel ve taşkın hemen gideceğiniz proje Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'dir. YHGP böyle örgüt ismi gibi ama kısası. Yeşilırmak nerede akıyor? Orta Karadeniz'de. Hangi illeri kapsıyor? Samsun, Amasya, Tokat, Çorum. Bakın tekraren söylüyorum. Ekolojik dengenin korunması, meraların ıslahı, erozyon, su ve çevre kirliliğiyle mücadele, düzenli şehirleşme, bu tarz çevreyle ilgili ifadeleri geçiyorsa buraya gideceksin. Çünkü burada sel olayı çok oluyor. Yeşilırmak neresi? İşte Samsun Havzası. Çarşamba, Samsun, hani çarşambayı sel aldı diye bir türkü var değil mi? Bu türkü bile yakılıyorsa demek ki devlet orada buna yönelik bir proje geliştiriyor. Peki Doğu Anadolu projesi nereyi kapsıyor? DAP. Doğudaki 16 ili artı Sivas'ı kapsıyor. Sivas aslında İç Anadolu'da ama Doğu Anadolu'ya da çok yakın. Madem buraya kadar yaklaştın sen de gel diyor. DAP içerisinde Sivas. Bir başka proje ZBK yani Zonguldak, Bartın, Karabük. ZBK'yı tutup da Zonguldak, Bolu, Kastamonu diye karıştırmayın. ZBK projesinin ipucu nedir? Limancılık ve madencilik. Orada Ereğli Limanı modernizasyonu, madencilik işte biliyorsunuz taş kömürü var. Yine orada ürün çeşitliliğini arttırmak, hatta biraz daha içerilerde seracılık. Dolayısıyla madencilik ve limancılık kelimesini görürseniz ZBK projesine gidin derim. ZBK bir ara orada demir çelik fabrikaları vardı devletin elinde, daha sonra özelleştirdi bunları. Özelleştirmeden kaynaklanan bir istihdam açığı oluştu. Yani birçok kişi işsiz kaldı. Özel sektör daha az kişi çalıştırıyor. Onların istihdam edilmesi de ZBK kapsamındadır. Geliyorum DOKAP projesi. DOKAP Doğu Karadeniz. DOKAP'ı Doğu Anadolu'yla karıştırma sakın. Bir kez daha söylüyorum. DOKAP Doğu Karadeniz. Bunun ipucu kelimesi yaylacılık. Yayla turizmi, yayla faaliyetleri. Zaten Samsun'dan başlayıp Artvin'e kadar uzanan bir Yeşil Yol projesi var. Neymiş? Yeşil Yol projesi. Ne demek? Yaylacılık faaliyetlerini ön plana çıkarıyor. Dolayısıyla DOKAP yaylacılık kelimesi ipucu kelimesidir. Tabii ulaşımı geliştirmek, tarım ürünü çeşitlendirmek, Göçü önlemek aynen var. İpucu kelimesi yaylacılık diyorum. Hangi illeri kapsıyor? Doğu Karadeniz'deki illeri kapsıyor. Doğu Karadeniz'de ne vardı? Trabzon, Giresun, Artvin, Rize, Bayburt, Gümüşhane artı Orta Karadeniz'deki iller de buraya dahil. Samsun, Amasya, Tokat, Çorum. TOKAP projesine dahil edilmiştir. KOP, Konya Ovası Sulama Projesi. Başta Konya'yı kapsayacakken efendim Karaman'ı da kapsamıştır. Aksaray'ı da, Niğde'yi de, Kırşehir'i de, efendim Nevşehir'i de kapsamıştır. Sulama projesidir KOP. Amaç Konya Ovası'nı sulamak. Suyu nereden getirecek? Göksu Nehri. Göksu nerede? Akdeniz'de. Nasıl getirecek? Arada Toroslar var. Torosların altından tünel açacak. Dolayısıyla bakın şurası Kop, şurası Toroslar. Şuradan Göksu Nehri'nin Torosların altından geçirerek Konya Ovası'nı getirip sulamak. Torosların altından açtığı tünele de biz Mavi Tünel Projesi diyoruz. Yani KOP ve Mavi Tünel projeleri entegre bir projedir. Konya Ovası'nın en çok ihtiyacı olan şey su. Bir de sık sık obruklar, çöküntü depremleri yaşanıyor. Arazinin altı boşalmış, artezyen vura vura Konyalılar. Devlet arazinin altını da suyla doldurmak istiyor. Bu çöküntüleri azaltmak istiyor. Ama özü sulama projesidir diyorum. GAP'ı söyledik, DAP'ı söyledik. Başka önemli projeler nelerdir arkadaşlar? İşte Marmaray projesi zaten yapıldı. Avrupa ile Asya'yı birleştiren demiryolu ve karayolu deniz altından birleştiren bir proje. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu projesi İpek Demiryolu diye geçer. Bakü-Tiflis-Kars, yani Çin'den başlayıp Avrupa'ya gidecek olan eskiden İpek Yolu diye bilinen alanları demiryolu versiyonu. Son halkası Bakü-Tiflis-Kars demiryolu. Ovit Dağı Tüneli yapıldı. Türkiye'nin en uzun tünelidir. Erzurum'la Rize arasında. Bu da çok önemli bir proje. 14.9 kilometrelik bir tünel. Otoyol 33 projesi de Marmara ile Ege'yi birleştiren projedir. Osman Gazi Köprüsü yapılmıştır. Marmara'dan hemen kısaca yani Kocaeli'den Bursa'ya geçmek, oradan da yine otoyolla İzmir'e ulaştıran ve İstanbul-İzmir arasını 4 saate düşüren bir projedir. Otoyol 33 bir ulaşım projesidir diyorum ve bu dersi de burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum.